Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün değişik. Şaşırdınız değil mi? Dan the Man oynayacağım. Elimle de döverdim de canım istemedi. At şunu şunları. Gerçek adamın silah ihtiyacı yoktur. Sinirlendim bak ha. Like that. Wow. Bunu seri yapmayı düşünüyorum. Ondan sonra günlük iki video atayım mı? Ne güzel olur. Zaten canım sıkılıyor günlük. Wow. Puh. Bam. Ay şak. Ay. Anam adama vuramadım. Gider misin aşağı? Uf. Kırdım. Yam yam. Bu kayıt noktası mı? Evet, ilerleme kaydetmişim. Hücum. Uf. Ne güzel. Bu ne lan? Burada adam dövmüşler. Wow. Arkadaşın geberdi. Ah, gizli geçit yokmuş. Gel lan aşağı. Dayak istiyor. Dayak. Verelim sana. Aa, unuttum ben hep buraları. Bu ne lan? Aa, bulut. <laughs> Oo. Para para para. Bir çuval para. Anam ne oluyor lan? Aa, shop mu gidiyor? Çopa gideceğim, çopa. Dur canım. Bir gıdım ver ya. Bir şey falan çıkar. Yemek. Hı, bunu alayım. Bir daha gir. Aa, kapattı lan dükkanı. Lan iki tane silah. Üçüncü silah. Bazuka. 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 Döveyim mi? Seni döveyim mi? Lan nereye gidiyor karakter? Karakterim takıldı. Allah. Az önce ellemedim ve karakter kendi gitti. Bazu. Dur ben bunu duvara sıkacağım. Bazuka. Bazuka. Uf, paralara bak. Hepsi de bir lira iki lira yalnız. Ne oluyor oğlum burada? Yürü git.
Ama boss'a gidiyoruz. Boss yaşasın boss. Günlük üç dört bölüm atsam. Yok iyi. iki bölüm atacağım günlük. Atla ya. Şa. Bay bay. Patla lan. Patlatacağım bak seni. Pup. Boink. Fotoğraf çektim. Mişa. Allah Allah, adam öldürecek bizi. Bak şimdi bu çok kolay. Bu kadar. Bıçak. Aa, uuu, limon. Bak şimdi vuracağım ya. Dövüş diyecek şimdi. Hop. Aa, demedi. Uf, yine gizli alan. Çok çok güzel gizli alanınız varmış. Bak şuraya insem dövüşler bu arada. Şu ana dövüş yok. Hop hop. Ya patla. Boing. Ya fotoğraf çekecektim. Ben buna vuruyorum. Adam oluyor ama heykel. Oha. Atla. Boss döveyim mi? Ha. Headshot. Ha. Ah canım. Hop. Baba. Zıpla. Zıpla. Aferin. Ah. Uf, çok güzel geçirdim ha. Son darbemi yumruk atacağım. Hı. Ölmedi lan. Hop. Bam. Geber lan. Uy. Bak tam öldüğünde fotoğrafını çekeceğim. Ne yaptın lan adama? Adamın gözü açık. İşte bu kadar güçlüyüm lan ben. Adam olacaksınız. Adam olacaksınız lan. Adam olun. Adam adam olun. Adam olun. Ana hikayeye geçtik. Buradan geçelim. Sandığı boş verin. iki yüz elli para çıktı. Kralın ordusunu daima asker alır. Allah Allah. Ay. İşkence yapıyorlar. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Kadına işkence ne lan? Ayıp lan ayıp.
Gücünüz onlara yetiyor lan. Gücünüzü alacağım. Ha, bu benim babaannem. Babaannemi de öldürmüşler. Oo, babaanneme dokunamaz. Babaanne. Babaanne. Bunu bana dedem öğretti bu hareketleri. Bak nasıl. Uf. Dedemden öğrendim lan. Ağlayın, dedeniz böyle şeyler yapıyor mu lan, size öğretiyor mu? Ha. Lan ne yapıyorsun sinek? Lan gerizekalılar, çıkın gidin lan buradan. Aa, beni dövüyorlar. Bom. Uf, nasıl döndüm ama. O buraya çıkabilir mi? Çıkar. O yüzden. Uf, bu da dayak. Adama hop bom hop bom. Uf, adama havada dayak atıyorum. Hı? Ah. Bana vuramaz. Dedemin acısını çıkarttım. Çok iyi bir insan. Aa, şurada para var. Para. Para para para. Diri diri diri. Para ister ben. Gitmek oraya ben. Para para para. Diri diri diri. Aa, aa gizli alan. Aa. Vaa, aç lan. Oğlum buraya niye dal koymuşlar? Gizli alan değil. Bara bara bara. Diri diri diri. Allah. Oğlum karakter nereye gidiyor? Öldüm senin yüzünden. Hop. Oh. Kendime geldim. Kendime geldim bir anda. Kaviste yılan gibiyim. Patla patla. Ah, fotoğraf çekemiyorum ya. Tam patlarken çekecektim. Para var la, giriyor. Gerek yok. Bir daha gireceğim. Adamı sinireceğim. <laughs> Hemen adam sonra kapıyı örttü. Sen kimsin? Aa. Sen bana gıcık ki. Şelaleden aşağı ineceğim. Böyle sen bana popo sallıyor adam. Hop. Hop. Bara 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 diri diri diri. Adamı duvarda dövdüm. Diyorum ya ya bir hoca. Şuraya, ondan sonra şuraya, ondan sonra şuraya. Aa, Allah Allah, gizli adam. Ben şu yukarı tabelasını oradan görmedim de. Hı. Nereye geldim lan ben? Bara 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 diri diri diri. Ah, yanlış uçtum kanka. Gel lan. Bak şimdi hop uf. Aa, gizli nesne bulmuştum.
Paramı cepledi ay. Ama bak dönüyor bana tokat atmaya çalışıyor. Gelsene lan buradayım. Vur. Hop. Ee, hadi bir daha vur. Vursana. Hop. Vur. Vursana. Vuramıyor bak. Ananı ben aldım. Hop. Bu kadar. Gel lan görmedik sanki. Sarı kafanızda sarışın. Adamla oynuyor resmen. Bana beş vurdun. Ben sana bin vurdum. Aa gizli nesne. Patla. Para. Para. Aa ben oraya gideceğim. Ben oraya... Oo yukarıda A K kırk yedi var. Hop hop. Ana nasıl gidiliyor oğlum ki ya? Ben buraya daha önce de gidememiştim. Sonunda canımı fullleyeceğim. Oh. Yedim çok iyi oldu. Hı, neyse bana bana silah lazım değil. Burada gidiş yok mu diyor. Fosil var. Fosil var. Fosil, pofisil, pofisil. Fosil. Ha.